Termobor yalıtım sıvası uygulama aşamaları.
İlk kat uygulaması. Doğru bir şekilde hazırlanmış termobor sıva yalıtım harcını en az 1 santimetre kalınlığında düzgün bir şekilde tüm yüzeye uyguluyoruz. Eşit ve pürüzsüz bir şekilde tüm duvara uygulamamızı bitirdikten sonra termobor yalıtım sıvasının üzerine mantolama filesini düzgün bir şekilde yerleştiriyoruz. Kuruma süresi. İlk kat uygulaması ve file işlemleri bittikten sonra sıvanın 24 saat boyunca kurumasını bekliyoruz. Termobor yalıtım sıvası tamamen kuruduktan sonra ikinci kat uygulamasına geçebiliriz. İkinci kat uygulaması. İlk katın 24 saat kuruma süresi bittikten sonra ikinci kat uygulaması için en az 2 cm kalınlığında termobor ısı yalıtım sıvasını tüm yüzeye tekrar uyguluyoruz. İkinci kat uygulaması da ilk katta olduğu gibi doğru ve eşit bir şekilde yapılmalıdır. Termobor ısı yalıtım sıvasını tüm yüzeye doğru bir şekilde uyguladıktan sonra işlemler tamamlanmış olur. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.